Ay kapı çalıyor bu Asel nerede ya? Asel. Asel. Neredesin? Ne yapıyorsun anneciğim? Kapı çalıyor, duymuyor musun? Kapı çalıyor. Ay bu ne ya? Ay ama mandal. Ne işi var mandalın burada? Gel. Kapı çalıyor, bak kapıya. 2 saattir kapı çalıyor, duymadın mı?
Duymuyorum.
Bak bakalım.
Aa,
O ne anneciğim?
bilmiyorum.
Aa, biri balon bırakmış. Al da gel bakalım.
Evet.
Gel bakalım anneciğim. Gel o ne bakalım. Kızım biri balon bırakmış. O ne acaba?
Bilmiyorum.
Sihirli olabilir mi annem? <gasps> Ay üstünde de maymun var. Ben çok korktum.
Ben nereden bileyim? Bunu getirdiğini nereden bileyim?
Kim getirmiş acaba?
Aa, Bak goril.
Gel. Kim getirdi onu anneciğim ya? Ne yapacağız şimdi biz onu?
Goril.
Hadi biraz top oynayın o zaman. Balon oynayın biraz.
Maymun getirdi maymun.
<laughs> Balon oynayın. Biri balon getirmiş. Bora.
Maymun getirdi maymun.
Maymun mu getirdi?
Aha.
Ne maymunu ya?
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne bak ne yapacağım.
Aa, ay. <laughs> Ne güzel oynadın anneciğim.
Bak bak.
Aa.
Bunu bak bak.
<laughs> Çok güzel.
Bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bak.
Ay. Aa, çok güzel.
Hangi bu?
Tam oynadınız da Aselcim. Ya bu sihirliyse? Kim bıraktı kapıyı acaba?
Bilmiyorum.
Aa. Ne yapıyorsun anneciğim? <laughs>
Sesi gibi yapıyorum.
Evet çok güzelmiş anneciğim. Bir şey söyleyeceğim anneciğim, onu Cadı abla getirdiyse?
Getirdi ama umarım Elsa çıkar. Elsa'yı çok seviyorum.
Elsa mı?
Evet.
Onu patlatalım mı?
Ama söyleyemedim.
Söyleyemedin. Olsun anneciğim. İçinden Elsa mı çıkmasını istiyorsun?
Evet.
Ama ben çok korkuyorum yine ya. Ben çok korkuyorum anneciğim. Baksana üstünde de bir karakter var. Ve sen Elsa'yı bugün çok istedin. Bir patlatalım mı bakalım içinde ne var?
Evet. Olur.
Olur bakalım hadi dur bekle. Ah kürdan getirdim. Patlatalım bakalım ama ben çok korkuyorum Aselcim. <gasps> Asel ben çok korkuyorum Asel. Asel çok korkuyorum ben. Hayır patlatma patlatma patlatma.
Dur anne, ben buradan patlatayım. Elim acı diye.
Ay patlatma. Dur dur patlatma. Hayır hayır hayır. Hayır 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 ben çok korktum.
Patlatacağım.
<laughs> Patlatma.
Bir, iki.
Patlatma. Ben çok korkuyorum. Ay. Asel, Elsa'yla arkadaşı geldi anneciğim. Sen çok istemiştin ya. Cadı abla bu sefer sana bir güzellik yapmış herhalde. Baksana.
Evet çok.
Elsa'yı getirmiş.
Evet, bir de arkadaşını getirmiş. Bir de hani topluyor ya, onu yapıyorlar ya, bir de onu getirmiş.
Evet anneciğim baksana çok tatlılar. Hep de mavi mavi giymiş. Niye sen kırmızı giyindin?
Ne bileyim.
Hı?
Ben de kırmızı giyeceğim. Digo.
Baksana onlar çok güzel mavi giymiş anneciğim. Dans ediyorlar. Ne güzeller anne.
Ne güzel.
Evet. Cadı abla bu sefer seni çok sevmiş herhalde. Biliyor musun?
Anne, onun yanında bir şey yok mu?
Sana ne yok mu anneciğim?
Onun yanında
Ne?
Kadı adam.
Kardan adam mı? Bu Elsa'nın sihirli bir kar küresi vardı değil mi anneciğim? O nerede?
Evet.
Kaçma, dur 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 dur. Aselcim bunlar koltukta dans etmeye devam ediyor. Bunların sihirli kar küresi nerede acaba?
Orada elde.
Nerede anneciğim?
Ben bilmiyorum.
Bu cadı abla bunları getirdi ama bunların kar küresini getirmedi.
Anne sanki bizi...
Ben ne yapacağım şimdi biliyor musun? Bak sihir yapacağım.
Ne yapacağım?
1 2 3 diyeceğim. Kar küresi onların yanına gelsin, tamam mı? Bak şimdi. Bak şimdi. 1 2 3. Ay böyle yaptım gittiler. Tamam size vurmadım Elsa'lar, tamam. Okus pokus. Sihirli kar küresi gel. Ah Asel kar küresi geldi.
Aa, evet alayım mı anne?
Hem de sihirli. Hayır alma alma anneciğim, alma alma alma. Onlar sihirli.
Ne güzel tatlı.
Onlar sihirli olabilir anneciğim, alma.
Hayır. Alayım.
Alma, baksana bu Elsa'lar küçülüyorlar. Almayın almayın. <gasps> Aldınız mı?
Acaba ne bir şey arar?
Acaba ne işe yarar o bilmiyorum ki anneciğim.
İçinde kimse var mı içinde?
Kimse var mı? Ne var içinde? Elsa, Anna, ne oldu size?
Elsa.
Siz buraya geldiniz hep dans ediyorsunuz.
Ne oldu?
Cadı abla size ne yaptı acaba?
Anne bu içinde hiçbir şey yok.
Anneciğim dur. Bir dakika açma. Açma, ona bakmamız lazım. Acaba ne var içinde?
Hadi ya. Bir çıksın ya.
Bir bekle bakalım. Açalım mı?
Fokus fokus.
Elsa, kızım bu Elsa.
Kadın adam çıksın.
Elsa küçülüyor.
Nedir?
Elsa'lar küçülüyor. Küçücük kaldı. Bu cadı abla onlara da sihir yapmış. Ben o kar küresinden korktum. Açalım mı açmayalım mı?
Açalım.
Açalım mı?
Çok merak ettim.
Ben de merak ettim. Bir deneyelim. Koy yere. Dur. Yere bırak. Heh. Otur. Otur anneciğim.
Oturdum.
Heh, bak Elsa ile Anna da yanına geldi. Heh. Siz orada durun bakalım. Hadi 1 2 3 deyince vur bakalım.
Yok Elsa yardım edin.
1 2 3 deyince. Ha, Elsa ve Anna da görsün seni. 1 2 3 deyince vur. 1 2 3 açasın. Ah olmadı. Ah.
Anne bana ne oldu?
Ay anneciğim sen de onlar gibi prenses oldun.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi? Anne ben de onların gibi prenses oldum.
Efendim. Evet anneciğim ya baksana.
Prenses prenses prenses.
Bak bak ne güzel onlar dans ediyorlar biliyor musun?
Evet.
Bak ne güzel dans ediyorlar. Sen de çok...
Evet ben de dans edeyim.
Evet anneciğim sen de dans et.
Nasıl?
Dans. Ay.
Böyle dans ediyorlar.
Evet.
Mi mi mi.
Çok güzel anneciğim. Senin bu sefer Cadı abla sana çok güzel bir şey yapmış biliyor musun? Sihirli balon getirdi ve en sevdiğin Elsa arkadaşlarını getirdi.
Evet. Evet.
<clears throat> Ve sihirli kar küresi getirdi. O da baksana seni prenses yaptı anneciğim. Çok güzel oldun. Evet elbisen çok güzel anneciğim.
Evet evet evet.
Anna gibi oldu bak, o da mor giymiş. Elsa mavi giymiş ama çok güzelsin.
Evet. Ay ayağıma bir şey bak.
E biz onları Elsa'ları nasıl yok edeceğiz şimdi? Nasıl gidecekler?
Anne koyuyor. Oldu.
Nasıl gidecekler anneciğim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Onları yok etmemiz lazım.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Aselcim bizim burada kalamaz ki.
Ben biliyorum anne, dur bir dakika, ben biliyorum. Küçülünce gider.
Giderler mi küçülünce? Nasıl küçülecekler?
Hadi.
Zaten küçücük kalmışlar.
Baş.
Aselcim baksana yastığın üstüne çıkmışlar. Küçücük kalmışlar. Ne yapıyorlar burada ya? Yastığın üstüne dans ediyor bunlar da ya. Ya ne yapıyorlar bunlar? <laughs> Dans ediyorlar baksana.
He.
Ben onları alayım. Gel. Gelin. Gel. Gelsenize. Gel. Dur bak avucumun içinde alacağım, yok edeceğim onları. Hadi. 1, 2. Aselcim gitti arkadaşların, gördün mü? Cadı abla sana çok güzel bir tane elbise hediye etmiş.
Ama anne ben arkadaşlarımı çok seviyorum.
Ya. Üzüldün mü? Tamam onları bir daha çağırırız, tamam mı?
Olur.
He, çağırırız ama elbisen de çok güzelmiş. Bak tam prenses gibi oldu. Elsa gibi oldu.
Evet, bir dakika anne. Gıdık kaplan.
Küçük ablam mı var?
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Anne bu sefer de mavi giyerim bunun gibi elbise. Bu sefer bana elsa sarılır.
Olur tamam. Bir dahakine Cadı ablaya söylerim sana mavi elbise getirsin. Tamam mı anneciğim?
Tamam tamam anne, tamam tamam.
Ha, hadi. Evet anneciğim, bir tane daha balonumuz var.